Yörükler aslında Türk toplumunun asli unsuru olmakla birlikte sosyoekonomik e, yapının adıdır bu aslında, etnik yapını, etnik yapıyı ifade etmez.
Ülkemizin en önemli değerlerinden biri olan Yörük kültürünün yaşandığı en yoğun bölgelerden biri de Antalya'dır. Şu anda Antalya Evrenseki'deki Yörük Müzesi'ndeyiz. Bu müze Yörüklere ait oturma odası, yemek yeme ve hatta konaklama gibi imkanların nasıl olduğunu göstermek üzere ziyaretçilerini bekliyor.
Yörük denen Türk toplumunun bu önemli yapı taşı yayla, yazla, e, kışla ve güzle arasında aslında iki, bu iki ara unsur var. Yazla ve bir e, güzle dediğimiz bizim konup göçen. Buralarda kendilerine özgü içinde bulunduğumuz mesela çadır gibi, kara çadır, topak ev, e, alaçık gibi mesken türlerinde oturan, hayvancılıkla uğraşan ve aynı zamanda tarımsal faaliyette bulunan kendilerine yetecek kadar Türk toplumunun temel yapı taşı olarak adlandırabiliriz Yörükleri. Artık Yörüklük son demlerini yaşarken Yörüklerin kullanmış olduğu eşyaların bir anlamda e, müzelerde sergilenmiş olması aslında gelecek kuşakların da bundan haberdar olması adına önemliydi. Nasıl yaşamış, neler yapmışlar, yaşadıkları ortam ne, nasıl giyinmişler ya da bu giyim kuşamlarını nelerde dokumuşlar, işte nasıl bir dokuma türü kullanmış, misafiri nasıl ağırlamış, hayvancılık alanında neler yapmış. Burada yine müzemiz içerisinde hayvancılığa, hayvancılık yanında tarıma dair, tarımla uğraşmaları boyutuyla her şeyi bulmanız mümkün.
Müzemizde sürekli olarak bakım, onarım, yenileme, yeni e, kreasyonlarda, yeni e, temalarda sergiler kurma çalışmaları devam ediyor. Hem bunlar kalıcı hem de geçici sergilerle devam ediyoruz. Bir süredir çadırlarımız sonuçta açık alanda olduğu için bazı yıpranmalar vardı. Son dönemlerde bunları, bütün çadırlarımızın bakımlarını yaptık, yeniledik ve şu anda ilk kurulduğu zamanki gibi e, yenilenmiş durumda. Sürekli aktif ve e, yaşayan bir müze pozisyonunda tutmaya gayret gösteriyoruz. Başkanımızın çok büyük bir desteği var. Hem yörük kültürüne hem yörük araştırmalarına hem de bu türdeki kültürel mekanlara çok çok büyük bir desteği var. Onun desteği ve talimatları konusunda da biz de e, buraları ziyaretçilerin en iyi şekilde e, gezecekleri konuma getirmeye çalışıyoruz.
Geçen yıl Büyükşehir Belediye Başkanımızın talimatıyla aynı zamanda müzelerimiz tamamen ücretsiz hale getirildi. Bizim şu anda Büyükşehir Belediyesi'nin hem kale içinde bulunan hem de Yörük Müzemizi bütün ziyaretçilerimiz ücretsiz bir şekilde ziyaret edebiliyorlar.
Antalya için çalışıyoruz.